Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere authme pluginini nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bu plugin sayesinde oyuncular sunucuda kayıt yapmak zorunda kalacak. Bunu neden yapıyoruz derseniz, crackli Minecraft sunucularında şöyle bir sıkıntı var. Oyunda olan bir oyuncu oyunu oynarken aynı isimde birisi o oyuna girmeye çalışınca oyunda olan oyuncuyu atıyor ve girmeye çalışan oyuncu oyuna giriyor. Bu neye sebep olabiliyor? Mesela siz operatörsünüz, sunucuda OP'siniz. Rastgele bir oyuncu sizin sunucunuza girmeye çalışıyor, giriyor, hiçbir şifre girmiyor, etmiyor. Sadece sizin nickinizi kullanarak sunucuda operatör yetkisini alıp kötü kötü şeylere kullanabiliyor. Bunu engellemeniz için önemli bir plugin. Onun dışında da farklı bir kullanım şekilleri var da genellikle çoğu kişi bu yüzden kullanıyor plugin'i. Şimdi ben hemen uzak masaüstüme giriyorum. Bu arada sunucu nasıl açılır videosunu çektim. Yukarı kartlardan bakabilirsiniz. Ben hazır bir sunucu üzerinden gideceğim. Burada benim hazır bir sunucum var. Bunu şimdi başlattım. Plugin dosyalarını vesaire sildim. O kendine gelirken biz de şimdi pluginimizi indirelim. Buraya authme yazınca Google'da çıkıyor. En baş çıkıyor. Gördüğünüz gibi daha önceden de girmişim ben buna. Şöyle bir sıkıntı var. Eğer file'a girerseniz ki göreceksiniz. 1.13'ten 1.8'e kadar destekliyor son sürümü. Burada tabi eski sürümlerde sunucu açacaksınız. Buradan indirebilirsiniz. Ama benim size önerim Overview kısmındaki şu linkten son sürümü indirmek. Burada 1.16.5'e kadar, en yüksek sürümden 1.8'e kadar hepsini kapsayan bir sürümü paylaşıyorlar burada. Bunu böyle indiriyorum. Klasöre göster diyelim. Bu yüklenince alalım onu oradan. Şöyle sakla dedim. Download'dan şöyle alıyorum. Daha önceden de indirmişim de ben bir daha indirmiş oldum. Sorun yok. Şimdi sunucumuza stop demeye gerek yok. Hemen şöyle plugin'e gelelim. Buradan video plugins. Bunun içine atıyoruz. Bir de bir reload gerekiyor. Hemen tekrardan yüklesin sunucuyu. Gördüğünüz gibi authme'de geldi ve kendisinin dosyaları da buraya gelmiş bulundu. Arkadaşlar şimdi sizlere bu mesajları nasıl Türkçe yapacağınızı göstereceğim. Şöyle girelim bakalım. Messages alt n gördüğünüz gibi İngilizce bir şekilde geliyor bize. Please register the server with the comments vesaire vesaire. Tamamen İngilizce şekilde geldi. Bunu nasıl Türkçe yapacağınızı göstereceğim. Bu büyük ihtimalle son sürümde çalışıyor olması lazım. Daha önceden bir çeviri geldi mi bilmiyorum. Şuradan WinRAR ile aç diyoruz. Ondan sonra buradan message'e giriyoruz. Böyle bir aşağı inelim. Şurada TR'yi gördük. Bunu alalım ve buraya atalım. Şunu kestim.
Messages'ın içine yolladım. Ayrıca de şurada config'in içinden message language'ı TR yapmamız gerekiyor. Bunu da kaydettik. Hemen bir tekrardan reload atalım sunucumuza. Gördüğünüz gibi reload'u attı. Türkçe mesajlar geldi. Bunun içinde ne var hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi oyun için kayıt olma kapatıldı. Bu tamamen hazır bir şekilde sadece config'den TR yapmanız ve bunu buraya atmanız gerekiyor. YML dosyasını buraya atmanız gerekiyor. Onun dışında ayrıyetten başka bir şeye gerek yok. Şimdi yavaştan sunucumuza geçelim ve görelim bakalım neler olmuş. Bu arada arkadaşlar, son zamanlarda kanalımın izlenmesi gerçekten artmaya başladı. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Ama şöyle bir hatırlatmam olacak. Videolarımı izleyen arkadaşların %95'i kanalıma abone olmuyor. Eğer bu tür içerikleri, plugin tanıtımlarını sevdiyseniz, daha fazla gelmesini istiyorsanız ve hemen haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Join the Game dedi. Lütfen kayıt komutunu kullan. Register şifre şifre. Böyle kayıt olalım. Şifre 1 2 3 şifre diyelim. Kayıt olalım. Gördüğünüz gibi başarıyla kaydolun. Giriş başarılı dedi. Şurada welcome faberds on your Minecraft server. This server uses authme Reloaded Protection. Bunu düzeltmeyi göstereyim size. Yani oradaki mesajın neden çıktığını göstereyim. Şurada welcome.txt var. Burada sunucuya birisi girdiğinde sunucuya giren kişiye bir mesaj yolluyor. Bunu direkt silip hiçbir mesaj göndermemesini de ayarlayabilirsiniz. Ya da buraya selam, hoş geldin tarzı şeyler yazabilirsiniz. Ben genelde bunu direkt burayı siliyorum ve kaydedip kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar, authme'nin yanında çok güzel bir ayar daha geliyor. Bunu da size göstereceğim. Şurada config'in içinde aşağıya indiğimizde Countries Blacklist ve Countries var. Bu Countries nedir onu anlatayım. Sunucuya hangi ülkelerden girilebileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kolay bir menüyle birlikte. Burada gördüğünüz gibi Countries'te US var, GB var ve Localhost var. Localhost sunucunuzun açıldığı ülkede girmesini sağlıyor. Mesela bunların hepsini silelim. Şöyle. Burada sadece TR'yi açabiliriz. Buradan da US yani Amerika'yı engelleyebiliriz. Antibot için yapıyoruz. Sunucuya bot atılmasın diye yapıyoruz bunları. US'i engelledik. Onun dışında neyi engelleyebiliriz? UK yazalım. Bir de İngiltere'deki IP'den giren kişileri mesela böylece engelleyebiliyoruz. Bu bizim ne işimize yarıyor? Dediğim gibi bot atılınca bu proxy'ler üstünden gelen botları direkt sunucuya almıyor. Böylece doğal bir antibot korumanız oluyor. Ayrıca tabii bunun yanında antibot geliyor. Bir anda yüklenme olduğunda sunucuya çıkıp girme olduğunda Bir anda antibotu açılıyor. Yani bunun Authme'nin çok güzel ayarları var işte. Ben de dedim ya o şeyin başında. Sadece bu iş için kullanılmıyor. Ayrıyetten bir antibot koruması var. Girilen proxy'leri engelleyebiliyorsunuz. Yani hangi IP'den, hangi ülkeden girileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle böyle çok fazla şey var. Genel olarak bunları göstereyim dedim size. Onun dışında zaten sunucumuza girmiştik. Şuradan reload diyelim mesela. Reload dedik. Ben de OP yokmuş. Tam bir reload atayım. Reload. Reload. Heh. Dedik ve sunucumuza reload atılmış olması lazım. Bir çıkıp girelim. Publish journey. Tamam. Lütfen giriş komutunu kullanın diyor. Login 1 2 3 0 dedim ve gördüğünüz gibi giriş başarılı. Herhangi bir mesaj da vermiyor. Bunu da düzenlemiştik. Boş bırakmıştık orayı. İstediğiniz şeyi yazarsınız. Sunucuya giren kişiye o mesajı gönderir. Onun dışında anlatacağım pek bir şey yok. Yani Authme'nin temel ayarlarına değindim. Direkt MySQL ile sunucular arası bağlama tarzı şeyler. Yani çok, çok komplike şeyler var. Bunları anlatmaya gerek yok ki zaten bunları çoğu kişi kullanmıyor. Eğer istek olursa da bunları anlatabilirim. Hiç sorun değil. Evet arkadaşlar, plugin tanıtımı videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz tekrardan söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan da haberdar olursunuz böylece. Ayrıyetten de her akşam Twitch yayını açmaya çalışıyorum. İzleyicilerle lav yükseliyor, Obsidian savaşları tarzı ve de takım savaşları da var bunun içinde. Tabii ne olduğunu tam olarak şu anda kavrayamadınız lav yükseliyor dışında. O tür içeriklere de siz de katılmak istiyorsanız aşağıda vereceğim Twitch adresinden de gelebilirsiniz. O zaman ben fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.